<laughs> Ben de oradan şöyle. Ay. Oo, arkamızdan geldi biri, arkadan geldi.
Tövbe tövbe, Ahmet arkadan mı?
Arkadaşlar arkadan vermeye kalkıyorlar.
Merhabalar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda Ahmet, Berk ve Uğur var. Hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
bulduk.
Evet, bugün sizlerle birlikte Bedwars, Egg Wars gireceğiz.
Aynen Bedwars.
Bedwars demişim.
Hadi bakalım.
Abi builder'lara verin de direkt ortaya gidelim.
Aa ben kit seçmedim.
Al.
Aa.
Aferin.
<laughs>
Aferin.
Bana.
Fuat attım, Fuat attım. Şurada Fatih burada.
Lan nerede? Ha? Ahmet seninkiler?
Fatih gel yanıma vereyim.
Nasıl açtım?
Gel yanıma. Al attım.
Sen ciddi misin?
Tamam
<laughs> Uğur?
Vallahi kit seçmedim.
tamam tamam. Abi tamam tamam artık
Vallahi kit seçmedim.
Ay.
boş boş konuşmayın ya.
Vallahi kit seçmedim.
Aga hemen yapı yapın da ortaya gidelim. Bu yapılar yetmez bu arada.
Tamam kankam, ben yapı durumumuz çok kötü olduğu için
Hadi yetmedi.
geldim. Tüh.
Ben base'de kalırım ya.
Şöyle. Tamam abi, sen destek oyna, ben rush oynayacağım.
Versene Berk. Berk ver. Berk ver ver, hızlıca yapayım hemen.
Allah.
Uğur cidden.
Baba sahne.
<laughs> Deme içmedin oradan ya.
Ya.
Alın.
Evet abi niyeyse. Yani.
Hadi hadi. Koş. Ya niye uğraşıyorsun amına koyayım? Şöyle yapacağım.
5 gold getirin buraya.
Gerizekalı aptal. Bir tane daha lazım yapı.
Burada yer var, görmüyor musun?
Cidden mi lan? Nasıl karşıya geçeceğiz? Acil yapı lazım bize. Karşıya geçebilmek için.
Bende var. Da adam.
Gelin hemen. Berk yapsana yolu hadi.
Kankam adam var, bekle. Abi basmıyor, anlamadım. Ha. Buradayız, tamam,
Beyler sesim geliyor mu?
Düştüm.
güzel, orta bizim.
Berk geç
Beyler
Sen salaksın.
artık karşıya, öldür.
geliyor mu?
Lan Berk git git hadi git.
Alo beyler sesim geliyor mu?
Birazcık aç gözlüyüm de.
Evet geliyor.
Okey.
Aa, help me. Help, adam arkamda galiba, ölebilirim. Dikkat.
Yok arkanda kimse yok.
Değil.
6 tane diamond abi, açlık var bende şu an.
Golden var mı? Gold gold. Gold varsa atsana.
Neredesin?
At arkandayım.
Arkanda birazcık daha var.
Ne ya?
Ananın
Tamam eyvallah.
Kim geldi?
10 iron lazım bana.
Diamond.
Şunları kim aldıysa var ya.
Bunu neden şey yapamıyorum? Hayır boşuna için. Tamam.
Ben ortadayım beyler. Berk yanıma gelirsin.
2 gold var.
Kankam ben şu an gelmeyeceğim be. Kankam ortada elmasları topla gel. Şu an benim yapım.
Hazır oğlum, silah falan var, ben hazır bekliyorum.
Ben Diamond'da bekleyeceğim abi. Full güçlendireceğim. 3 yapacağım Diamond'ı.
Gold 3 oldu. Ay gold 2 oldu pardon. Gold
<laughs>
Tamam.
2 yaptım.
Güzel güzel. Yardım. Mavi takım geliyor bana rushlıyor.
Ahmet işini biliyorsun Ahmet. Ahmet koş Ahmet. Bu ses nereden geliyor?
Niye protectli bunlar beyler bu arada?
Aa. <gasps> Lan ben de düştüm.
Abi sen.
Adamlar lootlanamasın. Gelişemesinler.
Tamam.
Ben ne yapıyorum?
Tamam işte ben de senin yaptığını yapmaya gidiyorum.
Ahmet senin için bak şey topladım bu arada. Gold topladım.
Güzel.
Aa şey geliyor, yeşil geliyor. Kaçtım ben. Bir 15 tane elmasım var üzerimde.
15 elmasım güzel.
Lan.
Do you honestly think you're fucking funny? Seriously.
Bay bay.
Elmas yine upgrade'leyebiliyor muyuz? Hayır.
Bay bay.
Ne yaptın? Sen aşağı mı düştün? Sen ciddi misin?
Yok düşürdüm.
Kanka
Uğur da
Fatih sen beni mi düşürdün?
elmasların hepsini bana atar mısın?
Hayır.
Bu ne?
Kim beni düşürdü?
Sen ne yaptın Ahmet?
Oğlum biri beni düşürdü.
Lag olamaz mı?
Nice.
Kanka kalan elmasları bana atsana.
Hayır abi olamaz.
Bir dakika demir.
Kim şu anda bizden en güçlü bu arada?
Hiçbir fikrim yok.
Pardon.
Oo!
Adam düz yolda düştü.
Kesin telefon oyuncusudur o.
Ha, telefoncular da gelebiliyordu değil mi?
Evet, telefon, bilgisayar, her şey. Hoppa, bay bay.
Ahmet neredesin?
Yardım.
Evet.
Koş abi. Uğur işini biliyorsun. İnternetim gitti benim.
Tamam. Az bekle.
Kahretsin.
Ölmüyor lan bu.
Hayır.
Sunucudan attı.
Fatih bloğun var değil mi?
Left yedi. Left yedi. Şey back left yedi. Int gitti.
Ya üzerimde 38 tane elmas varken benim internetimin gitmesi mükemmel bir duygu ya.
Tamam tamam.
Ha. 5-5.
Al kanka istediğin kadar. Al.
Adamsın. Ah, bir tane vardı zaten.
Şerefsiz.
Efendim? Hayır.
Kanka o goldlar sana.
Abi ne abi. Herkes. Cümlemiz.
Abi sarı takıma saldırmamız lazım bizim. Sarı takım güzel gelişiyor.
Abi.
Ha ben onlarla arkadaşlık kurdum. Öldüreceğim kesinlikle.
Kesinlikle.
Yes.
Kanka sandık alalım mı? 2 gold ben aldım.
Kanka ben sandık yaptım bak buraya. Sandıkları ister.
Aa.
Gereksiz şeyleri buraya koy istersen.
Ahmet.
Bak bu.
Tamam ben de buraya bir tane aldım.
Abi şu an zırhı güçlü olan birisi hemen benimle gelsin. Ahmet biriniz adamları oyalaması gerekiyor.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben gelirim. Ben fullendim.
Benim için de fark etmez.
Ben gelebilirim. Ben fullendim direkt.
Hızlı olur musun o zaman lütfen. Gerçekten.
Aa! Dur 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 dur. Aa, bir elmas lazım. Fuck.
Aldım tamam.
Kanka bütün altınlarını atar mısın?
Atarım bekle.
Ahmet.
Hemen atarım.
Güçlendireceğim şeyi.
Kanka dur birazcık şey almalıyım. Evet. Alayım. Atarım. Tamam.
Beni görmedin de beni görmedin.
Ah Uğur gel. Uğur Uğur.
Hı, at. At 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 at. Direkt CTRL Q yapsana.
Hayır. Sonra daha hoş.
Dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı.
Öyle. Fatih geliyorum. Bekle. Geleceğim şimdi. Şu elmasları. Geliyorum. Cidden mi? Cidden öldün mü Fatih?
Ölmedim lan.
Ha ölmedim. Güzel.
Adamların şeyini kırdım.
Ha ben öldüğünü zannettim.
Aha biri daha düştü.
Korktum. Şimdi ben kırmızılara gideceğim galiba. Yeşiller aslında yeşillere de gidebilirim. Dur. Bana şey lazım.
Öl lan artık ha. Bir kişi kaldı bu arada.
Uğur burayı kim kapattı? Uğur sen mi kapattın?
Evet kanka bloğunu varsa çıkar mısın? Tamam.
Yok kanka işte sorun vardı.
Tamam.
Blok oynuyordum.
Blok al çabuk da. Çünkü kanka böyle daha pratik ya.
Dur. Okey.
O yüzden adamlar gelmesin falan.
Abi sarı takım bir kişi daha var. Ay yeşil takım tek başına lan. Rahat bizde.
Ya ben şimdi eriteceğim. Bekle. Ben eriteceğim. Erit time.
Bence de rahat bizde olabilir mi?
Rahat aldık.
Gidiyorum ben abi. Hatta şu kılıcı oraya koyayım öyle gideceğim. Oo, elmas alırım. Oo.
O diğer sarı takım nerede acaba?
Kanka onları al da şey yapma. Gidip ölme. Ondan bıraktım ben.
Ha öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Armor çeksem mi o zaman?
Çek kanka çek.
Çektim.
Geliyorum. Şimdi kırmızıları saldıracağız.
Kırmızı zaten biziz.
Aa kırmızı. Ay kırmızıları saldıracağız diyorum.
Yeşil de gitti.
Pardon.
Yeşil, sarı adam yeşil takımda. Yeşil de benim önümde.
Yeşil aynen senin önünde vs atıyorsun zaten.
Oh be öldü.
Sarılı kendi base'inde. Gidiyorum ben yanına.
Kendi base'inde değil. Yeşillerin base'inde.
Yeşiller de aynen. Yeşiller de işte.
Yumurtayı kıran sen değil miydin?
Hayır.
Oydu değil mi? Tamam işte. Aa bak orada gördüm.
Okla sıkmaya deniyorum.
Ben de geleceğim.
Gel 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 gel.
Beyler araya alalım mı? Bak karambol yapalım mı?
Olur.
Buraya da iyi bir montaj eklersin. Gel karambol yapalım. Dikkatli olun.
Adam şu an beni... Ben korkuyorum, aşağı düşmek istemiyorum.
Vurdum. Lan öldüm. Fuat aşağı düştün
Aga be.
Düştü.
ya.
Adam da öldü, adam da öldü.
Vursaydın ya.
Ne haber Ahmet?
Ha tamam. Ben ok vurdum.
Ahmet hala aşağıya düşüyorsun lan.
Değil.
Gel buraya.
Evet.
Ha, ben de düşüyormuşum.
You win.
Güzeldi.